Benim üzerime ümitsizlik dağlarını devirdiler. Karanlığı üzerime serpiştirdiler. Gönlümden sevgiliye giden gizli bir yol daha keşfettim. Uslanmadım. Aldılar hayalini, attılar Kaf Dağı'na. Ardında kalan közü Erciyes'i avcumda eritti. Uslanmadım. Sadık olan aşkı uğruna nesi var nesi yok bir anda savurur da gider dediler. Neyim var ki dedim Allah'tan başka. Onlar benim her yerimi işgal etti. Her şeyini alır, dağıtır, satar dediler. Benim olan şeylerin çok azı elle tutulur dedim. Bir tek kalbime ve imanıma dokunamadılar.